Sayın Başkan, Sayın Başkanlarım, değerli konuklar, misafirler, öncelikle akşamın bu saatinde burada bulunmanızdan dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, öncelikle Millî Türk Talebe Birliği Erzurum Şubesi'nin e, bu nazik daveti için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ee, Erzurumlu olarak bu davete katılmam ya da bu toplantı için Erzurum'da bulunmaktan mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Şimdi on yedi Aralık süreciyle başlıyoruz. Açıkçası Türkiye ekonomisini herhalde son gelinen sürece süreçle değerlendirdiğimizde iki bin iki yılından itibaren AK Parti iktidarını herhalde on yedi Aralık öncesi ve sonrası herhalde ayırmak ya da böyle bir değerlendirme yapmak bence çok da şey kaçmaz, yani çok abartılı olmaz. Çünkü on yedi Aralık süreci öncesindeki ekonomiye baktığımızda, politik hayata baktığımızda ya da ekonomik politik şartlara baktığımızda bugün gerçekten çok farklı şeyler konuşuyoruz. Şimdi son on yılda ya da on bir yılda Türkiye ekonomisine baktığımızda, ekonomideki temel göstergelere baktığımızda, bu göstergeler içerisinde ekonomik büyüme anlamında baktığımızda, kamu maliyesi, işte bütçe, borç ilişkisine baktığımızda, kişi başı gelire baktığımızda ya da Türkiye'nin gösterdiği performansa baktığımızda belki tarihinin en şaşalı dönemini yaşadığımızı söyleyebiliriz. Özellikle mesela iki bin iki ile iki bin yedi arasında küresel ekonomik kriz öncesini aldığımızda belki bu performansı bin dokuz yüz elli, elli dört, elli, yani ellili yılların o Demokrat Parti'nin e, olduğu dönemde herhalde biz yaşadık ama belki orada bir ekonomik performans vardı ama iki bin iki sonrası sürece baktığımızda yalnız ekonomiyle ilgili, ilgili değil, siyaseten dış politika anlamda e, toplumun birçok alanında gerçekten önemli değişimlerin yaşandığını görebiliyoruz. Ve bu değişim sayesinde, bu göstergelerde iyileşme sayesinde e, Türkiye ekonomisinin gösterdiği performans ile Türkiye e, şu anda e, orta gelir grubu içerisinde belki iki üç yıl içerisinde yüksek gelirli ekonomiler içerisinde yer alabilecek bir duruma geldiğini görüyoruz. Yani Türkiye ekonomisi ya da Türkiye artık o zengin ülkelerin yer aldığı, kişi başı gelirinin sürekli arttığı bir ülke konumda yer aldığını görüyoruz. Yine e, ülkeleri sıraladığımızda, e, dünya ekonomilerini sıraladığımızda Türkiye'nin gösterdiği performans sayesinde son on on bir yıllık e, sürece baktığımızda Türkiye'nin G yirmi içerisinde, yani gayri safi milli hasılası ya da milli geliri en yüksek ülkeler içerisinde Türkiye'nin on altıncı on yedinci sırada yer aldığını görüyoruz ve bu sayededir ki mesela G yirmi içerisinde yer alması bugün birçok ülke için, Türkiye'nin fakir ülkeler için, Müslüman ülkeler için gerçekten yani birçok düşük gelirli ekonomiler için, ülkeler için Türkiye'nin bu ülkelere bir temsiliyet anlamında ya da bu ülkelerin sesi olması açısından önemli fırsatlar elde ettiğini görüyoruz. Yine Türkiye tarihinde ilk defa, yani doksan iki, doksan dörtten beri, doksan ikide ilk defa işte bu kredilen, kredi derecelenme kuruluşları tarafından kredi notu yatırım yapılabilir seviyede notlandırılıyor. O doksan dörtten beri ilk defa iki bin on iki ya da iki bin on üçte yabancı kuruluşlar Türkiye'yi kredile-, kredilendiriyorlar. Yani yatırım yapılabilir seviyede ülkenin kredilendirildiğini görüyoruz ve bu kredilendirme ya da not artırımı sayesinde e, Türkiye'nin e, görünümü değişiyor, Türkiye'nin algısı değişiyor, Türkiye'nin yıllarca zengin ülkelere, bankalara, finans kuruluşlarına, kurumlarına verdiği e, yüksek miktarlardaki faiz e, miktarının azaldığını gördük. Yani Türkiye iki bin iki yılında e, faiz ödemelerine baktığımızda ya da faiz ödemelerinin milli gelir içerisindeki payına baktığımızda yüzde on beş iken şu anda işte üç civarlarında bir faiz ödemesinin olduğunu görüyoruz. Yani bugünkü üretime, milli gelire baktığımızda e, mesela sekiz yüz milyar dolarlık bir üretimden bahsediyoruz. Yüzde on beş olsaydı yüz yirmi milyar dolarlık bir faiz ödemesinin e, ekonomiden çıktığını ya da kamu tarafından kullanılmadı, başkasına aktarıldığını, aktarılacağını söyleyebiliriz. Yani bir varsayım bu. Bugünkü şartlara baktığımızda sekiz yüz milyar dolarlık bir gayri safi milli hasılanın yüzde üçünün faiz ödemelerine gitmesi, bu da yirmi yirmi beş milyar dolarlık. Yani e, bugünkü üretime ya da milli geliri baz aldığımızda gerçekten her yıl yüz milyar dolarlık bir e, artının ya da bir kaynağın ekonomide kaldığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bu azalış ya da faiz ödemelerindeki azalış e, açıkçası buradan yüksek miktarlarda para kazanan, e, yıllarca bu sömürüyle, bu düzenle önemli bir kaynağı bu halktan alan e, bu finansal kurum ve kuruluşların özellikle iki bin on üç yılına geldiğimizdeki tavırlarına baktığımızda, e, hareketlerine baktığımızda, davranışlarına baktığımızda gerçekten Türkiye ekonomisi için e, çok birçok tehdit savurduklarını gördük. Yani Türkiye ekonomisi son on on bir yılda yaşadıklarına baktığımızda AK Parti'nin kapatma davası, Danıştay saldırısı, e, yine e, işte üç yüz altmış yedi e, olayı, on yedi Aralık, yirmi beş Aralık, Gezi e, olayları ve Yapılan müdahalelere baktığımızda açıkçası hedef aldıkta, hedef aldıkları temel noktanın ya da değişkenin e, güçlü ekonomi algısı olduğunu e, biliyoruz. Çünkü AK Parti eşittir, yani iç piyasalarda dış piyasalarda AK Parti eşittir ekonomi algısı, yani güçlü ekonomi algısı. Biliyorlar ki özellikle de yani Türkiye ekonomisiyle ilgili bir sorun olduğunda, bu güçlü ekonomi algısı kırıldığında açıkçası ekonomik istikrarın siyasi istikrarı desteklemesi ya da siyasi istikrarın ekonomi istikrarı sağlaması, bu anlamda meydana gelebilecek, bu zincirde oluşabilecek problem birçok değişkeni ya da siyasi istikrarı gerçekten çok önemli ölçüde zafiyete uğratacaktır. Yine Türkiye bildiğiniz gibi özellikle de yıllarca mesela biz on dokuz defa standby yap-, yapmışız, I M F'ye gitmişiz, I M F'den borç almışız. bin dokuz yüz altmış bir yılından itibar, itibaren Türkiye'nin otuz iki yıllık bir I M F ile ya-, yaşama döneminin olduğunu görüyoruz ve bu dönemlerde Türkiye gerçekten çok sıkıntılar çektiğini gördük. Uyguladığı politikalarda I M F'nin uyguladığı, I M F'nin zorladığı reçeteleri yıllarca uygulamak zorunda kaldı. Yani kendi politikaları konusunda maalesef geniş bir alan ya da manevra alanı bulamadığını söyleyebiliriz. Ve bu anlamda da ülkenin kendi politikaları uygulaması, işte faiz ödemelerinin azalması, finans kuruluşlarına bu bağımlılığın azalması, Türkiye'nin kendisi için uygulaması gereken politikalara ya da hedeflediği alanlara öncelik verdiğini görüyoruz. Yıllarca mesela datalara, verilere baktığımızda Türkiye'den, özellikle Türkiye ekonomisinde özellikle de mesela sosyal devlet açısından sosyal yardımların, sosyal hizmetlerin, özellikle sosyal koruma dediğimiz yani halka dağıtılan bu yardımların, sosyal yardımların miktarına baktığımızda e, grafiklerde nokta gibi gözüküyor. Yani çok düşük oranlarda işte sıfır, sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç civarlarında. Bugüne geldiğimizde bu ekonomik e, değişkenlerdeki iyileşme, kaynakların artması sayesinde şu anda milli gelirin yaklaşık bir buçuk katı, bir buçuğunu açıkçası işte halka sosyal yardım ve sosyal hizmet olarak aktarıldığını görüyoruz ve bu anlamda da hem toplumdaki bu sosyal istikrarı sağlama, sosyal istikrarın ekonomi istikrarı sağlama konusunda gerçekten önemli bir adım olarak almak lazım. Şimdi Türkiye ekonomisinin ya da Türkiye'nin özellikle iki bin on üç yılında dediğim az önce bahsettiğimiz bu temel makroekonomik değişkenlerde iyileşme göstermesi, Türkiye'nin kredi notunun yükselmesi, kendisi için özellikle önümüzdeki dönemlerde yani hedeflediği, belirlediği amaçlara yüksek gayri safi milli hasıla gelire ya da işte kişi başı gelire ulaşma hedefi için Türkiye'nin belli projeleri, belli yatırımları gerçekleştirmesi gerekiyordu. Ve bu anlamda da iki bin on üç yılın, yılına geldiğimizde Türkiye'deki özellikle gösterge anlamında hani Türkiye'nin kredisini, kredibilitesini gösteren faiz oranlarında gerçekten tarihi dip noktaların yaşandığını gördük. Yani bu tarihi, tarihi dip noktaları vasıtasıyla Türkiye kendisi için, geleceği için belli bir belli yatırımların gerçekleştirilmesi konusunda artık masada belli projelerin konuşulduğu, uzun vadeli e, projelerin gerçekleştirilmesi konusunda e, açıkçası bir imkan ve fırsatın yakalandığını gördük. Bizim temel olarak problemlerimiz ya da yıllarca Türkiye'nin e, iktidarların uğraş, uğraştığı ya da çabaladığı, çözmeye çalıştığı en büyük alanlardan birisi mesela işte bizim enerji konu, konusu. Şimdi bizim işte enerji kaynaklarımız yok. Dolayısıyla biz bu enerji için ödediğimiz fatura yüzünden yıllarca birçok kriz yaşadık. Ya doksan dört krizini yaşadık, iki bin bir krizini yaşadık. altmışlı yıllarda, altmışlı yılların mesela tümüyle biz I M F ile anlaşma yapmışız. yetmişli yıllarda birinci petrol krizi çıkmış, ikinci petrol krizi çıkmış. İşte on beş tane borç ötelemesi yapmışız. Yani alacaklılarla masaya oturmuşuz. Demişiz ki yani borcumuzu ödeyemiyoruz, iflas etmiyoruz ama borcumuzun vadesini uzatınız ya da işte belli kolay, ödeme kolaylıkları gösterin, biz borcumuzu ödeyeceğiz. Dolayısıyla baktığımızda tüm bu e, krizlerin ya da ülkede meydana gelen bu bunalımların esas sebeplerden birisinin gerçekten enerji olduğu çok açık. Çünkü biz her yıl e, ithalatımızın işte dörtte birini enerji ödüyoruz ve enerji sayesinde ne yapıyoruz? İşte enerji açığımız olunca, enerji için faturamız arttıkça büyümek istemiyoruz. Normalde ekonomi büyümek ister ama enerji faturası yüzünden biz büyümek istemiyoruz. Dolayısıyla bu sorunu çözmek gerekiyordu ve bu anlamda da başlatılan projelere baktığımızda işte Azerbaycan'dan TANAP projesiyle doğalgaz taşınması, Türkiye üzerinden bu doğalgazın Avrupa'ya taşınması, yine Kuzey Irak'taki petrol ve doğalgazın Türkiye üzerinden hem Türkiye'nin kendi ihtiyaçları için hem de bunu Avrupa'ya taşınması konusunda önemli imkan ve fırsatların doğduğunu gördük. Çünkü Kuzey Irak'taki petrol ve doğalgazın maliyetine baktığımızda, fiyatına baktığımızda bugün işte Rusya'dan, Azerbaycan'dan ya da İran'dan aldığımız doğalgazın fiyatının yarısından bahsediyoruz. Hem bir anlamda daha düşük maliyetle bu gazın, petrolün alınması söz konusu. Diğer taraftan da bu petrol ve doğalgaz konusunda Türkiye'nin merkez ülke olma, aktör olma, belki de işte ileride kuracağımız enerji borsasıyla belki petrol ve doğalgazın fiyatının Türkiye'de belirleneceği bir süreç yaşıyorduk. Yine Doğu Akdeniz'deki işte petrol ve doğalgazın e, Türkiye üzerinden dünyaya taşınması, e, belki de işte İran'dan gelebilecek gazın Türkiye üzerinden taşınması. Dolayısıyla Türkiye'nin merkezde olduğu ya da Türkiye'nin esas olarak e, merkez ülke olması, transit ülke olması ve Türkiye tarafından bu projelerin öncelendirilmesi, Türkiye'nin burada öncelik sahibi olması açıkçası bazı problemlerin ortaya çıkmasına neden olduğunu görüyoruz. Çünkü yalnız enerji olarak bakmamak lazım. İşte İstanbul'daki finans merkezinin kurulacak olması, bu e, enerji dolayısıyla ülkeye gelebilecek kaynakların İstanbul Finans, İstanbul Borsası içerisinde yer alacak olması, özellikle mesela Halkbank olayında on yedi Aralık sürecinde Halkbank'ın esas hedefler, hedeflemesinin belki de en büyük sebebi de bu. Çünkü Kuzey Irak'tan gelebilecek o petrol ve doğalgaz paralarının Türkiye'de kamu bir kamu bankasına, Halkbank'ta toplanacak olması, yıllarca bu işin kaymay, kaymağını yiyen ya da yıllarca buna alışan özellikle Amerika'daki, İngiltere'deki bankaların gerçekten çok haz etmedikleri bir durum ortaya çıktığını görüyoruz. Mesela on yedi Aralık operasyonun olduğu gün e, gazetelerde bundan sonraki süreçte işte Irak'ta, Irak'ta, Kuzey Irak'taki petrol ve doğalgaz paralarının Amerika'daki bankada e, Morgan e, Stanley, J P Morgan'da e, toplanacak e, haberlerinin yayılması açıkçası e, çok planlı ya da işte algı yönetimi açısından gerçekten önceden düşünülmüş bir operasyon olduğunda çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yine yapılan operasyonlara baktığımızda iki bin on üç yılı itibariyle işte Gezi olaylarından başlayan süreci aldığımızda on yedi Aralık ve sonraki süreçte esas olarak tabii bu operasyon yapılırken özellikle dışta da yani Türkiye o güçlü ekonomi algısını yıkmak ya da işte yayınlanan raporlara baktığımızda, o sahte raporlara baktığımızda, bankaların, finansal kuruluşların raporlarına baktığımızda Türkiye'de sanki işlerin kötüye gittiği, bundan sonra işte Türkiye'nin kırılgan bir yapıya sahip olduğu, bundan sonra Türkiye'de işte faizlerin yükselmesi gerektiği ya da bu yüksek faizlerle bundan sonra bu projelerin gerçekleştirilemeyeceği konusunda gerçekten birçok yayınların yapıldığını gördük. Gezi olaylarından sonraki süreçte ya da on yedi Aralık süreci sonrasında özellikle Türkiye'de e, düşen, belki tarihi dip noktalarını gören faizlerin yükselmesi, e, döviz kurunun e, yükselmesi e, bir anlamda hem özel sektör için, Türkiye ekonomisi için Bir maliyet olarak karşımıza çıktı. Tabii bu e, maliyet yalnızca belki hani sürdürülebilir bir maliyet ama algı anlamda gelecek beklentileri açısından e, Türkiye'nin hedeflediği büyüme rakamlarına ulaşması, milli gelire ulaşması konusunda da gerçekten çok e, olumsuz bir durum olarak ortaya çıkmakta. Yine yaşanan bu on yedi Aralık süreciyle beraber oluşturulan o negatif ortam ya da işte çözüm sürecinin sekteye uğratılması e, amaçlanan bu süreç ile beraber ülke algısını değiştirmek, ülke kredibilitesini e, düşürmek ve Türkiye'de sanki hani politik bir kaotik bir ortam oluşacağı beklentisi yaratılarak beklenen ya da bekledikleri doksanlı yıllara tekrar sanki geri dönüş yapmak istediklerini görebiliyoruz. Çünkü e, hedeflediklerine baktığımızda ya da işte o doksanlı yıllarda ekonomiye yapılan müdahalelere baktığımızda, ekonomideki meydana gelen değişimlere baktığımızda on yedi Aralık süreci sonrasında temel değişkenlerdeki meydana gelen değişim aynı. Mesela orada da işte doksanlı yıllarda ekonomiye müdahale yapıldığında işte faiz oranları yükselirdi, döviz kuru yükselirdi. Burada da yine temel ekonomik göstergeler iyi olduğu için, hani Türkiye'nin e, kamu maliyesi anlamda işte borcu çok düşük olduğu için ya da bütçe açığı çok düşük olduğu için e, kredibilitesi gerçekten, yani şu andaki kredibilitesine baktığımızda görünüm anlamda çok iyi olduğu için bu temel göstergelerde bir değişim olmadı. Ama hedefledikleri o yüksek faiz, hedefledikleri işte döviz kuru, dolayısıyla yatırımların engellenmesi, işte kötü bir ortamın oluş, oluşturma çabaları bir şekilde gelinen sürece baktığımızda ama amaçladıklarına herhalde e, ulaştıklarını da söyleyebiliriz. Yine Türkiye'nin özellikle gelinen süreçte e, özellikle finans konusunda az önce bahsettiğimiz bu enerji konusunda, finans konusunda e, tüm e, projelere baktığımızda, gelecekle ilgili yapılanlara baktığımızda Türkiye'nin merkezde olduğu, e, Türkiye'nin aktör olduğu, artık Türkiye'nin de bu süreçte tüm denklemlerde yerini aldığını gördük ve diplomasiyle, dış politikayla Türkiye'nin daha önce ulaşamadığı ülkelere ulaşması, çevresini değiştirmesi, dış ticaret imkanları açısından Afrika'ya, Kuzey Afrika'ya, Orta Doğu'ya, Asya'ya, hatta Güney Amerika'ya çok rahatlıkla ulaşabilmesi bu anlamda gerçekten hani küresel ekonomik krize baktığımızda küresel ekonomik krizde Birçok ülke işte kriz dolayısıyla iflas noktasına geldi. Mesela Yunanistan iflas noktasına geldi. İşte İspanya, Portekiz, İrlanda. Burada ayakta kalabilen belki bu bölgede e, ülkelerden birisi Türkiye. Yani Türkiye iki bin dokuz yılının o en e, krizin en ağır olduğu yıldan itibaren şu anda ekonomik büyümesine devam eden, dört yıl boyunca sürekli olarak büyüyen nadir ülkelerden birisi olduğunu görüyoruz ve bu ekonomik yapıyla, bu güçlü görünümle ekonomik anlamda e, açıkçası yapamadıklarını bir şekilde hani ortamı, yani kaotik bir ortam oluşturarak, politik e, risk oluşturarak e, birçok e, değişkeni değiştirip belki bu anlamda rahatlıkla hedefledikleri amaçlarına ulaşmak istediklerini e, söyleyebiliriz. Tabii Gezi olayları, on yedi Aralık süreci ve yirmi beş Aralık'a baktığımızda e, açıkçası senaryoların e, hep aynı olduğunu görüyoruz. Yani işte Gezi olayları, on yedi Aralık belki hani ilk operasyonu düşündüğümüzde siyasi gibi görülebilir ama işte yirmi beş Aralık'taki e, operasyon girişimi özellikle az önce bahsettiğimiz e, bu hani bu projeleri yapan, bunlara finansman sağlayan, bunları gerçekleştirecek olan e, sermaye, sermaye sahiplerine bu operasyonun yapılması açıkçası birinci amaçlarının e, bu, e, bu projeleri gerçekleştirenleri devre dışı bırakmak.